Sıfırdan anlatmak gerekiyor. Şu anda e, dünyanın, e, dünya yer kürenin e, karşısındaki en büyük sıkıntı küresel iklim değişikliği.
Evet.
E, bunu hepimiz duyuyoruz ama belki bunu da açmak lazım, haklısınız. Küresel iklim değişikliğinin en önemli e, kaynağı karbondioksit ve onun benzeri gazlar. Yani burada metan var, e, diğer gazlar da var tabii ama ağırlıklı olarak bu küresel iklim değişikliği.
Evet.
E, bunu bir sera olarak düşünelim, dünyayı bir sera olarak düşünelim. E, karbondioksit gazı e, dünyaya gelen güneş ışınlarının e, atmosferden e, atmosferi terk etmemesine sebep oluyor. Yani e, dünyanın ısınmasına normal karbondioksit e, bir e, bariyer gibi e, atmosferde e, etki gösterip e, dünyanın güneş ışık, ışınlarından daha faydalanmasını aslında e, bir açıdan mesela bunu e, Mars'ta gerçekleştirebilsek, şimdi Mars'ın atmosferi yok.
Evet.
E, mesela orada e, duyuyoruz bugünlerin popüler e, hani e, NASA'nın çalışmalarından e, eksi iki yüzler, eksi yüz elliler, eksi gün, gün içinde sıfır dereceler ancak çıkabildiğini biliyoruz. İşte bizim dünyamızın aslında atmosferin varlığı büyük bir avantaj. Güneşten gelen e, ışınları biz tutabiliyoruz ve gün, dünyada yaşanabilir bir, e, insanlar için yaşanabilir bir sıcaklık oluyor. Ama bu karbondioksit miktarını arttırdığımız zaman bu sefer bu ısıyı tutma olumsuz hale geliyor. Dünyamız daha fazla ısınıyor. Şimdi o yüzden biz karbondioksit miktarını atmosferde sabit tutmamız lazım. Ve e, ama e, bu kadar e, taşıt ulaşım araçları, sanayi, işte kömür kaynaklı e, elektrik üretimi, enerji üretimi vesaire devam ettiği sürece malum takip ediyoruz.
Tamam.
Atmosferdeki karbondioksit emisyonu çok ciddi oranda artıyor.
Tamam.
Burada net sera gazı emisyonunu sıfırlamak demek, e, ürettiğimizi, yani net demek aslında şurada, ürettiğimiz kadar sera gazını tutmamız gerekiyor.
Evet.
Yani ben atıyorum e, yaşamsal faaliyetlerim sebebiyle günde e, üç birim karbondioksit üretiyorsam ben kendi başıma ya da ülkem benim için kişi başına üç kilogram karbondioksiti tutacak yatırımı veya teknolojiyi kullanması gerekiyor. Bu ormanlarla olabilir, bu okyanustaki planktonlar yapıyor bunu e, veya e, ben bu enerjiyi karbondioksit üretmeden, yani güneş enerjisiyle, rüzgar enerjisiyle, yenilenebilir enerjilerle bunu elde edersem burada net sera gazı emisyonumu sıfırlamış oluyorum.
Yenilenebilir enerji dediğimizde o oluyor. Evet.
Avrupa Birliği'nin koyduğu hedef bu. Daha geniş şekliyle anlatmak gerekirse.
Evet. Çok iyi anlaşıldı. Sera gazı dediğimizde sera etkisi yaratan gazlar, karbondioksit başta olmak üzere tüm diğer gazlar.
Aynen, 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 aynen.
E, bildiğimiz seranın içindeki o sıcaklığın e, yaratılması için e, türetilen gazlar.
Evet, evet. Aynen, aynen, aynen. Sera oradan geliyor zaten. Çünkü seralarda ziraatla ilgilenenler veya merak duyanlar bilirler.
Evet.
E, sera e, maksadı odur. E, güneş ışığından daha iyi faydalanabilmek için e, mesela açık havada e, geniş bir alanda o güneş ışınları çok geniş e, atmosferin üst katmanlarına kadar çıkacak. Ama bir seranın içine girdiği zaman e, biz daha fazla faydalanabileceğiz.
Varsanız evet. Tamam.